Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft şeyimize devam edeceğiz. Bir dakika. Yani Minecraft dünyamıza devam edeceğiz. Şöyle. Hemen. Dur bakalım. Bu ne? Creeper. Meşale mi koymadık? Kötü oldu. Hemen meşale alalım. Koş. Buraya en son cam lazımdı. Akvaryum su şey yapacaktık. Yok. Neyse. Bu köylü ne satıyor? Puf. Bize cam lazım. Evet. Şimdi biraz bol kazalım. Şu an fark ediyorum, oyunun başında toprak çok lazım lazım diyordum. Daha çok tahtayla taş lazım olacak gibi. Çünkü toprakla yapacak bir alanım, bir şeyim yok. Evet, ben kırıldıktan sonra yerleştireceğim. Evet, yani odun kazıyoruz. Güzel.
Tamam. Köyü de gelişmiyor aslında. Büyüsün. Heh. Evet, büyük bir sıkıntı var. O yüzden 19 taşa ihtiyacım var. Köy gelişti. Ya sen neden oradasın ya? Gel dayı. Gelsene lan buraya. Gel gel. Taş var, taş taş. Gel. Ya göremiyorum hiç. Hemen o da burada durmayınca sıkıntı olur. Ha. Mecbur ama. Tavuk lazım değil. Bu ne? Tüf. Prizma yok. Kömür de şu an hiçbir şey alamıyorum. Ama bak müzemiz de var da. Yapmadık. Tavukçum da var. Yumurta bırakmış. Şimdi bakalım ne yapacağız. Önce bir tane tabela alalım. Ardından çıkın havuzumuzu adını. Tamam. Yanlış yazdık. Çıkın olmaz. Böyleydi değil mi? Aa bak buradan yumurtasını da alamıyoruz. Şanslıysak eğer bir tane tavuk çıkar. Değilmişiz. Bunun dışında ne yapacağız? Ne yapalım? Böyle oyunu bitirmeyi deneyeceğiz. Daha elmas da çıkartamadık. Demir öyle duruyor. Bakalım fırının içinde et var. Dur bir doyuralım kendimizi.
Sonra başka herhangi bir türlü yemeğimiz yok. Demirlerin hepsini pişirelim. Ardından aynen tarlayla biraz uğraşayım. Biraz az koşarsam eğer zaten büyük bir alan olmadığı için sıkıntı değil. Bakalım. Yani bak buna matura yazıyonca kırabiliriz. Bak bakalım 71 86. Bir tane daha olsa ekmek yapardım. Bizim acilen yemek işten çoğalmamız lazım. Neyse ben blok kazandım. Zaten yani blok doğru 99'da bırakmayı deneyeceğim. 99'da video bitti. En kısa videomuz olacak. Neyse birazcık daha uzun tutalım. Bundan sonraki kitabı çok merak ediyorum. Bakalım. Nereden gözüküyordu? Hemen L tuşundan mıydı? He. Donanım edim var. Demir kazma, sıcak şey, takım çek. He. Ben bir mola bitirdim ki. He yok. Step 5. He, bu köylüyü mü atıyor? Bu ne? Bunlar ne? Merak ettim. Neyse görürüz. Özgün, şık, hedef tahtası gibi. Bir dünya şey var burada. Ranking People Place Farm Village. Bunu zaten çoğunu tamamlamışım. Bunda bir sıkıntı yok. Neyse hadi bir taşlarımızı hemen kazalım. Baltamızı çekelim. Taşımızı kazalım. Oğlum şimdi müze bize bayağı küçük gelmeye başladı. Küçük gözükmeye başladı.
97, 98, 99 yaprak. Evet, toplam tüm eşyalarımıza bir bakalım. Şu an tam 99'dayız. Sandığımızda olanlar ve ne yaptıysak bir onlara bakalım. Hemen gelin. Hemen şöyle işte 5 nasıl geçirdiysem. Bir tane daha kazayım da tam geçeyim. Aa, geçirmiş. Bir blok diyor şimdi. Evet, nerede o demirler? 3 demir daha vardı. Sen onu ekleyelim. 3 kömür. Seni ekleyelim. Şimdi bize cam lazımdı. Bu köylü ne satıyordu? Cam satıyor muydu? Daha doğrusu. Cam hangi? Heh. Yok, bu satmıyordu. Evet, satmıyor. Evet, onun dışında ne yapacağız? Müzeyi mi adım mı? Şunları da hafiften kullanalım diyeceğim de. Bir kullanacak alan da yok. İki tane çapa var, hiçbiri de işime yaramıyor. Tahta eşyalardan zaten hızlı kurtulduk. Hatırlamıyorum. Videoları o kadar alakasız zamanlarda attım ki. Üçüncü bölüm, bu dördüncü bölüm olması lazım. Üçüncü bölümde 2 Kasım'da atmışım. Yani buradan anlıyoruz. Ve şeker kamışım yok. Kum ihtiyacım var. O yüzden tüm kumları pişirelim. Senin yarısını alıyorum. Bir tane daha fırın yapacağım. Hatta iki tane daha yapacağım. Aklımda değişik bir şey var. Üç tane. Yok, ne alakası. Şimdi bir tane normal fırın. Sonra 1, 2, 3, 4 tane şey alıyoruz arkadaşlar. Bunları böyle yerleştiriyoruz. Ortasına da bunu koyduğumuzda başarım geliyor mu gelmiyor.
Bu demir ısıtma fırını nasıl yapıyorduk? Düz taş. Demir külçesi. Tamam, o kadar sen burada kal. Sen şimdi boş kal. Ben size bunu koyayım. Bu da ısınsın. Arkadaşlar böyle hoppala. Hop. Bakalım toprak. İyi. Yani hatalarımızdan ders çıkaralım dedik de. Saçma bir şey. Şimdi bahçeyi mi düzenlersem diyorum. Bahçe yapacağım yere. İlk önce çit yapalım. Çit nasıl yapılır? Dur. Çubuk. Tamam dur. Şimdi yerinde 8'e 8 böleceğim. Bundan 4 tane, bir tanenin içinden 4 tane geliyor. Hayır ya. Heh. Bundan da 8 tane olur. Ama yetmeyecek. Yo, yetiyor. Tamam yettiriyorum.